Engeller Haftası nedeniyle davetlerinden ötürü çok teşekkür ediyorum.
Engelliler Haftası kapsamında Engelli Birey Yoktur, Yoluna Çıkan Engeller Vardır mottosuyla çeşitli etkinlikler düzenleyen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, bedensel engelli milli yüzücü Sefa Yurtkölesi'nin katılımıyla çeşitli okullarda söyleşi gerçekleştirdi.
Bir diğer yarısı daha var. Ben size onu söyleyeyim. Yaptığınız şeyi aynı zamanda sevmeniz lazım. İnanmak ve sevmek. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman başarı ve mutluluk kaçınılmaz olur.
on iki Şubat'ta Kürtül Ortaokulu, Türkoğlu'nda Yedi Güzel Adam Anadolu İmam Hatip Lisesi, Dulkadiroğlu'nda Cumhuriyet Ortaokulu ve TOKİ Yıldız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrencilerle bir araya gelen Yurtkölesi, engelsiz toplum, engellerle başa çıkmanın yolları ve özel gereksinimli vatandaşların sosyal hayata entegrasyonu gibi pek çok konuya değindi.
Bir gün bir arkadaşım geldi. Bana dedi ki senin boyun kısa dedi, cücesin dedi bana. Tartışmıştık, beni üzmek istedi. Ben de dedim ki sen konuşmayı bilmiyorsun dedim. O ağlayarak gitti, ben kahkaha.
Etkinliğin çok faydalı olduğunu ve farkındalık oluşturduğunu belirten öğrenciler, Büyükşehir Belediyesi ve Sefa Yurtkölesi'ne teşekkür etti.
Evet, bugün çok güzel bir program gerçekleşti. Milli sporcumuzun engelleri nasıl aştığını gördük. Onun azmini, onun kararlılığını çok iyi bir şekilde anladık. Ve eminim ki sizler, haya, bizler hayatlarımıza yön verecek bu sporcunun hayatını dinlediğimiz için çok mutluyuz. Bizi sporcumuzla buluşturan Fırat Başkanımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza buradan ve ona saygılarımı arz ediyorum.
Bizi Engelliler Haftası ve bu engelli arkadaşımızın azimle çalışması gerçekten beni duygulandı. Arkadaşlarımı da duygulandığını düşünüyorum. Biz bundan bir ders alarak bizi hayatımızı da ona göre e, amaçlayabiliriz, yapabiliriz. E, onu da örnek alabiliriz. Bundan dolayı engel yoktur. Önümüze çıkan engeller vardır. Bunu da unutmayalım.
Ee, burada böyle bir etkinlik olduğu için çok mutluyum. Milli sporcumuzu tanıyacağız. Çok heyecanlıyım. Buradan Fırat Başkanıma selamlarımı yolluyorum. Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu sayede önümüzde bir engel olmadığını, çabalarak onu aşacağımızı biliyoruz.